Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok öpermiş, severmiş. Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş. Babası onu çok öpermiş, severmiş. Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş.
Uyuyamayanlara Masal Saati.
Uykudan uyanmış, gülermiş, bakarmış. Annesi onu çok öpermiş, severmiş. Okula gidermiş, yazarmış, çizermiş. Babası onu çok severmiş, öpermiş. Annesi onu çok, babası onu çok, herkesler onu çok severmiş, severmiş. Annesinin yavrusu, kuzusu, pamuğu. Annesinin ne söyler, can kuşu dinlermiş.
Evet sevgili dinleyiciler, geceniz güzel olsun. Uyuyanlar uyudu. Uyuyamayanlar için bu güzel masal. Evet, ne kadar güzel, onu masal bittikten sonra söyleyeceğim sevgili dostlar. İyisiniz inşallah. Gecenin bu ilerlemiş saatinde benim gibi hala uyuyamayanlar var.
Ben Ankara'dan size selam gönderiyorum tüm dostlarıma, tüm sevdiklerime. Şşş, sessiz, uyuyanlar var. Biz uyuyamıyoruz, uyuyanlar var. Madem uyuyamıyoruz, bakalım elimde şimdi Masal Dünyası adlı kitaptan Murat Batmankaya'nın derleyip çevirdiği Kibritçi Kız masalı var sevgili dostlar. Ve ben size Kibritçi Kız masalını okuyacağım. Güzel insanlar, geceniz güzel olsun. Dinleyelim bakalım. Fırtına vardı. Lapa lapa kar yağıyordu. Ortalık kararmıştı. Yılın son günüydü. Dondurucu soğukta bir kız çocuğu sokaklarda dolaşıyordu. Yalnızdı. Üstü başı perişandı. Ayakları çıplak. Oysa evden çıkarken ayaklarında eski de olsa bir çift terlik vardı. Ama çok büyüktü. Onları bir kaldırımdan diğerine geçerken düşürüp kaybetmişti. Ayakları soğuktan morarmıştı. Elinde bir sürü kibrit kutusu vardı. Bütün gün dolaşıp durmasına rağmen kimse ondan kibrit almamıştı. Zavallı kızcağızın karnı açtı. Umutsuzca yürüyordu. Bukleli uzun saçlarına, sarı saçlarına karlar düşüyordu. Akşam olmuştu. Tüm pencereler aydınlanmıştı. Fırtınalı o lapa lapa karlı gecede bu kız çocuğu elinde bir kutu kibritle sokaklarda dolaşıyor ama hiçbir kibriti satamıyordu. Bulunduğu sokağa nefis bir kaz kızartması kokusu yayılıyordu. Yılın son günüydü ve aklı hep evindeydi. Derken küçük kız çocuğu yoruldu. Her yer kar. Kuytu bir evin köşesinde büzülüp kaldı. Burası korunaklı bir yerdi. Yine de, yine de çok üşüyordu. Eve dönmeye de cesaret edemiyordu. Hiç kibrit satamamıştı. Para kazanmadan eve dönmek istemiyordu. Aksi takdirde babasından dayak yiyecekti. Üstelik oturdukları ev sokaktan daha sıcak değildi. Evin çatısından başka sağlam bir yeri yoktu. Delikleri saman ve paçavralarla tıkamalarına rağmen yine de içeriye rüzgar giriyordu. <clears throat> Küçük kızın elleri soğuktan kas katı kesilmişti. Ah, tek bir kibrit yakabilseydi ne güzel olurdu.
Kutudan bir kibrit çıkarıp duvara sürterek yakabildi. Böylece parmaklarını birazcık olsun ısıtabildi. Ah, ne güzel olurdu. Sonunda kutudan bir kibrit aldı, duvara sürterek yaktı. Tanrım, ne parlak, ne büyüleyici ve sıcak bir alevdi bu. Yanan kibriti soğuktan donmak üzere olan minik avuçlarıyla sardı. Sanki içi kömür dolu bir sobanın önünde oturuyordu. Soba çevresini ısıtarak çıtır çıtır yanıyordu. Isınsın diye ayaklarını da sobaya uzatınca kibrit alevi birden sönüverdi. Düş bitti. Küçük kız elinde yanmış bir kibrit çöpüyle kala kaldı. Derken o karlı kış günü titreye titreye sığındığı evin köşesinde bir başka kibriti duvara sürterek yaktı. Çevresi hemen aydınlandı. Yakınındaki duvar tül gibi saydamlaştı. Kızcağız şimdi duvarın ardındaki yemek odasını görebiliyordu. Ortaya bir sofra kurulmuş, üstüne porselen tabaklar dizilmişti. Masanın ortasındaki tabakta da bir kaz kızartması duruyordu. İçi elma ve eriklerle doldurulmuştu. Nefis görünüyordu. İşin en güzel yanıysa kaz masadan yere atlamıştı. Sırtına saplanan çatal bıçakla kendine doğru gelmekteydi. İşte tam o sırada kibrit söndü. Düş yine bozulmuştu. O kalın ve soğuk duvar bir kere daha araya girmişti. Küçük kız bir kibrit daha yaktı. Anında kendini en güzel Noel ağacının altında buldu. Bu ağaç geçen yıl gördüğü ağaçtan daha büyük ve daha süslüydü. Yeşil dallarında binlerce mum yanıyordu. Kız bütün bunları tutmak için ellerini havaya kaldırdı ve kibrit yine söndü. Noel ağacının mumları birer birer göğe yükselmişlerdi. Orada yıldız gibi parlayacaklardı. Sonra içlerinden biri ardında ateşten uzun bir çizgi bırakarak gözden kayboldu. Kızcağız sanırım biri öldü diye geçirdi aklından. Çünkü anneannesi ona yıldız kayması bir ruhun Tanrı'ya geri döndüğünü gösterir demişti. Duvara yeniden bir kibrit sürtüp yaktı. Kibritin ışığı ortalığı çepeçevre aydınlattı. Kız bu aydınlığın içinde yüzü ışıl ışıl parlayan anneannesini gördü. Yalvarır gibi bağırdı birden. Anneanne, beni de al götür. Biliyorum kibrit sönünce sen de tüm iyi şeyler gibi yok olacaksın. Lütfen beni de al götür. Ne olursun.
Anneannesi de gitsin istemiyordu. Bundandır ki kutuda ne kadar kibrit varsa tek tek yakmaya başladı. Kibritler çok ışık saçıyordu. Ortalık sanki gündüz gibi aydınlanmıştı. Kız anneannesini hiç bu kadar güzel ve uzun boylu görmemişti. Anneanne torununu kucağına aldı. İkisi birlikte neşe ve görkem diyarına doğru uçup gittiler. Orada açlık, soğuk ve acı mümkün değildi. Ertesi sabah yeni bir yılın ilk günüydü. Güneşin ilk ışıkları küçük kızın soğuktan kas katı kesilmiş bedeni üzerine doğdu. Küçük kız tümü yakılmış kibrit kutularına sarılarak öylece kala kalmıştı. Gül pembesi yanakları ve dudaklarında gülümseme vardı. Yüzünden mutluluk okunuyordu. Onun cansız bedenini görenler, "Zavallıcık herhalde kibritlerle ısınmak istemiştir" diye düşündüler. Halbuki hiçbiri onun gördüğü güzel şeyleri fark etmemişlerdi. O anneannesiyle birlikte büyülü bir yolculuğa çıkmıştı.
Annesinin yavrusu, kuzusu, pamuğu. Annesi ninni söyler, can kuşu dinler mi?
Evet sevgili dostlar, KibritçiKız masalı böyle bir masal. Programımızı dinleyen sevgili dostlarıma bir merhaba demek istiyorum. Sevgili Naif Hocam, Naif Polat Hocam bizimle. Hoş geldiniz hocam, geceniz güzel olsun. Sevgili Gönülcüm kardeşim Gönül Öztekin bizi dinliyor. Hoş geldin Gönülcüm, gecen güzel olsun. Ahmet Faik Çakırca Bey bizi dinliyor. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey zaman ayırdığınız için. Zeynep Hanım bizi dinliyor. Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Mutlu akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sevgiler diyor. Teşekkür ediyorum. Ve gene uyuyamayanlardan Garip Ozan hayırlı geceler, hayırlı yayınlar diler, saygılar sunarım hocam diyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun sevgili dostum. Ve Zeynep Kılıç, Naif Polat sağ olsunlar beğen yapmışlar. Ve sevgili Belgüzar Hanım, Belgüzar Acun şairimiz, o da kalbini göndererek beğen yapmış. Sağ olsun, var olsun sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlar, Bu saatte uyuyamayanlara masal okunur dedim ama bu masalla ilgili diyecek bir iki çift sözüm var. Yalan gerçekler diyorum ben. Siz hiç çocuğunuza Kibritçi Kız masalını anlattınız mı? Ben anlatamıyorum. Anlatmaya başladığımda elinde birkaç kibritiyle titreyen o çocuk geliyor gözümün önüne. Lapa lapa yağan ve yağarken kimi çocuklara sevinç, kimi çocuklara keder ve üzüntü veren kar geliyor aklıma. Yaşıtları ana babalarının dizlerinin dibinde otururken çalışmak zorunda kalan çocuklar var. Bizim çocuklarımız onlar da tıpkı Kibritçi Kız gibi. İşte onlar geliyor aklıma. Kibritçi Kız masalını çocuklara anlatmayın. Masal deyip mutlu olmayı, masal dinleyip mutlu olmayı düşünen çocuklarımızın yüreklerini incitmeyelim. Neden mi? Bir kez koyun kendinizi o masalı dinleyen çocuğun yerine. Dayanabilir misiniz annesiz, babasız bir çocuğun kar altında kibrit satmasına? İnanabilir misiniz o soğukta bir küçücük insanın kibritten çıkan şulelerle ısınabileceğine? Hayalleriyle mutlu olmasına yüreğiniz dayanır mı o çıplak ayaklı çocuğun ve onun elinde kalan son kibritin ışığında gördüğü mutlu aile tablosunun bir hayal olduğu gerçeğini kabullenebilir misiniz? Çocuğunuza kabul ettirebilir misiniz? Yüreği nasıl dayanır sabah uyanan insanların karlar üzerinde uyur gibi kıvrılıp donan yavrucuğun görünümüne? Nedir masalın özü? Hayalleriyle mutlu olarak öldü kibritçi kız. Çünkü elinde kalan son kibritleri kendi için kullandı. Yaşamı boyunca görmediği hayalleri gördü. Mutlu oldu ama donarak öldü. O donarak giderken sevdiklerinin yanına, yakınlarındaki evlerde yaşayan mutlu ailelerin onun varlığından bile haberleri yoktu. İşte bunun için bu masalı büyüklere anlatalım ve bilsinler ki onlar sokaklarda aç, annesiz, babasız, yuvasız çocuklar var. Bu çocukların belki de ellerinde satacak bir kutu kibritleri bile yok. Masallarla kandırmayalım çocuklarımızı. Biz masallarla büyüdük, onlar masallarla büyümesinler. Hayat bir masal değildir sevgili dostlar.
Naçizane Serap Hoca sözleridir. Evet, sevgili Nurullah Ağrı şairimiz gelmiş. Hoş geldiniz. Geceniz güzel olsun. Güzellikler sizlerle olsun sevgili şairimiz Nurullah Bey. Ozan Derdivar bizi dinliyor. Yakup Kaya bizi dinliyor. Teşekkür ediyorum ve sevgili dostlar, hepinize güzel geceler diliyorum. Hoşça kalın. İyi uykular efendim.
Kırmızı papuçları duruyor başucumda, başı düşmüş yastığa uyuyor mışıl mışıl. E bebeğime,
Avşaroğlu, Tanrıdağlı, Gözübenli. İyi geceler efendim. İyi uykular. Bir masal anlattık ve masalla ilgili yorumlarımızı söyledik.
Kolları
Yayın bitti. Kısa bir yayındı. Belki tekrarını dinlersiniz efendim. İyi geceler.
dünyalardan habersiz.
İyi uykular.
E bebeğime,
Kayahan ve Nilüfer.
olsun sana
Kayahan'dan Ninni'yi dinledik. Nilüfer'den Ebebeğim.
sür bebeğim, günün günden güzel olsun.
E bebeğim, e e o o. Çocuklarınıza hoş masallar anlatın. Güzel masallar anlatın. Hayata sımsıkı tutunsunlar. Geleceğin büyükleri.
Minicik yastığını paylaşmış bebeğiyle, alacaklarmış gibi sarılmış elleriyle. E bebeğime, e bebeğime.
Ali Temur Bey'e, Mustafa Bektaş Bey'e teşekkür ediyoruz.
Mutluluk olsun sana, sevdiğinle sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun.
Sevgili Ayşe Ulusoy, geceniz güzel olsun. Bir başka gece 12'den sonra Uyuyamayanlar yayınında görüşmek üzere. Ama yarın 11'de gene sabah yayınım var. Beklerim.